Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa mutlu musun sevgili yar Daha etmezmiş gibi tuz bastın yarama ah be canım sağ olsun ya. Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa mutlu musun sevgili yar daha etmezmiş gibi tuz bastın yarama ah be canım sağ olsun ya bundan böyle yolu yok kollarım çürüdü bundan öte karanlıklar sen beni anlamadın gözünü kandırmış bundan öte ayrılık var bundan böyle yolu yok kollarım çürüdü. Yoldan öte karanlık